Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery videosu çekimi çekiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yanımda arkadaşlarım yok. Tanımadığım insanlar falan var. Bakalım ne olacağız sonraki elde. Böyle izleyelim. Bir nasıl diyor? Burada birileri başka bir şey yapıyor. Katil herhalde. Bu da saklanıyor, dans ediyor, bir şeyler yapıyor. Ne? Oğlum nasıl bulunuyor? Bunlar Türk değil herhalde. Çünkü birisi kapıyı falan demiş. Sonunda bitti. İnşallah umarım yani katil ya da şerif olurum. Ama şerif de pek iyi değilim, o yüzden katil olmak daha iyi. Tabii ki de bu havuz. Herkes zaten koşarak bana geldi. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Kanalı zaten yeni açtım. Benim e, benim çok fazla abonem yok. Yani abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bu, bu arada oyunu çok fazla oynamadığım için e, şeyim yok, desenim yok, haberiniz olsun. Yani deseni yok ez falan demeyin lütfen, kırılırım. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu like atıp abone olabilirsiniz. Tabii. Çıldıracağım. Geçen el de öyle oldu. Sonunda bir Ay. Abi niye sürekli buraya gidiyor? Tabii de bu. Arkadaşlar bu arada yorumlara Roblox adınızı yazıp benimle videolar, bu tarz videolar çekmek istiyor, istiyorsanız kullanıcı adınızı yazın. Beklerim yani.
Hadi katil ver. İnşallah videonun sonuna kadar böyle masum çıkmam. Kız katil mi lan? Bekliyoruz birilerini. Oğlum hadi katil içeri falan kim? Herkes dışarı zaten. Katil kim ya? Çıldırıyorum. Şerif kendini belli etti. De Şerif kim? Ben tam göremedim. Oğlum oradasınız katil katil, hadi öldürün birbirinizi ya. Burada boşuna mı bekliyoruz? Yani herkesten bir uzak olayım da. Dondurma tutuyormuş. Bıçak ay şey tutuyor sandım, silah. Şöyle kaydıraktan kayalım. Uy. Bu video çok sıkıcı mı geçecek ya, anlamadım ki. Aha. Valla işte arkadan arkadan zıplaya zıplaya hoplaya zıplaya gidiyoruz. O arkasını falan baksın, bir şey yapsın. Diyeceğim de yerinde duruyor. Hayır. Aldım. Çok iyi. Şimdi ben bunu nasıl öldüreceğim? Ben şey burada bok bileyim. Nerede lan bu? Tezgah nerede tezgah? Ya nerede lan? Ya hadi çık. Nerede bu? Bu değil. Kaçtı. Oğlum niye kaçıyorsun?
Hay ağzına ya. Olmaz ki ama. Bir şey alabilir miyim? Gel. Hayır, olsun olsun olsun. O zaman olacakmış. Damn. Arkadaşlar, bu son elimiz olsun. Bir işim çık- çıkabilir her an. Oh be, sonunda. Sonunda bir şey çıktı. Ama katil çıksaydım daha iyi olurdu. İnsanlardan şimdilik uzak durayım. Evet ya, hadi katil kendini belli etsin direkt. Ama birilerinden çoğunlukla yine de kaçmaya çalışıyorum. Nasıl ya? Ya of. Oo, bir dakika. Ha, yok. Arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu kadar. Hadi görüşürüz. Goodbye.